Bir sonbahar günü şehirde üzücü bir olay yaşanmış ve bu çift hemen polis ekiplerine haber vermiştir. Polis ekipleri bu çiftin yanına geldiğinde ise bu çift oğlan çocuklarının kaçırıldığını söylemiştir ve şu şekilde ifade vermişlerdir. Birisi oğlumuzu kaçırdı. Köpeğiyle yürüyüşe çıkmıştı ama bir daha geri dönmedi. Daha sonra köpeğini bulduk ama çocuğumuzu bulamadık. Lütfen onu bulun demişlerdir. Bunun üzerine polisler bu çocuk hakkında bilgi sahibi olmak için çeşitli kişileri sorguya almışlardır. Bu kişilerden ilki yaşlı komşudur ve bu komşu "Bütün gün kedilerimle oyun oynuyordum, bir şey görmedim" demiştir. Diğer komşuysa "Ara ara uyudum ve dinlendim. Sonrasında ise televizyon izledim. Hiçbir şey bilmiyorum" demiştir. Son olarak o gün mahallede posta dağıtan postacıysa "Sadece postayı teslim ettim ve hemen oradan ayrıldım" demiştir. Bunun üzerine polisler içlerinden birisinin çocuk hakkında bilgisi olduğunu anlamıştır. Bu kişi postacıdır. Çünkü postacının elindeki diş izlerine bakılırsa bu izler köpek ısırığına benzemekte. Köpek küçük çocuğu korumaya çalışmış olmalı. Videomuza devam etmeden önce bu tarz sorulardan daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Luna Park'a sirk çadırları kurulmuş ve neredeyse tüm şehir bu sirke gitmiştir. Bu çadırların birisinde bir palyaço ise çocuklara gösteri yapmaktaymış. Gösteri sırasında bu palyaço çocuklara, "Elimdeki bu topu bu üç bardaktan birisinin altına saklayacağım. Sonrasında bu bardakları karıştıracağım. Eğer ki bu topun hangi bardak altında olduğunu bulursanız sizlere dönme dolap bileti hediye edeceğim" demiştir ve bardakları karıştırmıştır. Peki top karışan bardaklardan hangisinin altında? Çocuklar dönme dolap bileti kazanmak için hangi bardağı seçmeli? İşte top bu bardağın altında. Peki siz dikkatlice izleyip bu topu bulabildiniz mi? Bir Türkçe öğretmeni atasözlerini yeni öğrenen öğrencilerine bir takım emojilerle oluşan kartlar hazırlamış ve bu kartları da ev ödevi olarak öğrencilerine vermiştir. Fakat öğrencilerin bu atasözlerini ailesinden ya da internetten yardım almadan cevaplaması gerekmekte. Çünkü öğretmen bunu başarabilen öğrencilerini ödül olarak hayvanat bahçesine götürecektir. Peki öğrenciler bu kartlardaki emojilere bakarak hangi atasözlerini yazmalılar ki geziye gitmeye hak kazansınlar? Size verdiğimiz süre başladı. Bakalım siz bunu bulabilecek misiniz?
Öğrenciler ilk emojilerin bulunduğu bu karta altın anahtar her kapıyı açar. İkinci karta vakit nakittir. Üçüncü karta meyve veren ağaç taşlanır. Ve son kartaysa iki at bir kazığa bağlanmaz yazmalılardır. Şimdi ise sizlere bu formaları veriyoruz ve sizlerden diğerlerinden farklı olan formayı bulmanızı istiyoruz. Bakalım bunu becerebilecek misiniz? Farklı olan forma işte burada. Peki lezzetli dondurmaların verildiği bu görselde diğerlerinden farklı olan dondurmayı bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Farklı olan dondurma karşınızda. Peki cupcake'lerin verildiği bu görseldeki farklı olan cupcake'i bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Farklı olan resmin sol alt köşesinde. Gramofon, saksafon ve plakların verildiği bu görseldeki son denklemin sonucunu bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Gerekli işlemleri yaptığımızda sonuç 16. Peki kimler bulabilmişti? Belirli bir mantığa göre oluşturulmuş bu seride soru işaretli yere hangi sayı yazılmalı? Soru işaretli yere gelmesi gereken sayı 96 sayısı. Peki bu kolay ama kafa karıştırıcı soruyu çözmeye ne dersiniz? Süreniz başladı. Bu kolay işlemin sonucu 16. Şimdi ise sizlere bu görseli veriyoruz ve sizlerden bu görseldeki gizlenmiş durumda olan şeyi bulmanızı istiyoruz. Süreniz başladı.
Bu görseldeki gizlenmiş cupcake resmin sağ üst köşesinde. Peki bunu kimler buldu? Sırada ise bu görsel var. Peki kimler bu görseldeki gizlenmiş durumda olan şeyi bulabilir? Süre başladı. Bu görseldeki gizlenmiş şey ağaçtır ve işte burada. Farenin uyuduğu bu iki görsel arasında 5 fark bulunmakta. Peki siz bu iki fare arasındaki farkları bulabilir misiniz? İki görsel arasındaki 5 fark sırasıyla karşınızda. Uzay dünyasına ait görüntülerin verildiği bu görselde ise 5 tane fark bulunmakta. Peki kimler bu iki görsel arasındaki farkları bulabilir? İki görsel arasındaki farklar karşınızda. Şimdi ise sizlere bu domuzları veriyoruz ve sizlerden bu iki domuz arasındaki 5 farkı bulmanızı istiyoruz. İki domuz arasındaki farklar tam karşınızda. Bunu kimler bulmuştu? Elinde fındık bulunan sincapın bulunduğu bu görseldeki sincapın birebir aynısını bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Bu sincapla aynı olan sincap 3 numaralı sincaptır. Sinan sebebini anlamadığı şekilde bu odanın içerisinde kilitli kalmış ve tek bir çıkış yolu bile bulamamıştır. Daha sonrasında ise çaresizce ne yapacağını düşünürken bir ses duymuş ve bu sırada karşısında bu iki kapı belirmiştir. Bu ses Sinan'a, "Buradan çıkmak için bu kapılardan birini seçmelisin ama bu kapılardan birisinin ardında bir insana zarar verecek kadar kuvvetli sıcak güneş ışınları, diğerinin arkasındaysa ağzından ateş püskürten bir ejderha bulunmaktadır," demiştir. Peki Sinan nereden geldiğini bilmediği sesin dediklerine göre hangi kapıyı seçmeli?
Sinan'ın hangi kapıyı seçebileceğini bulduysanız bu kapıyı yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyor olacağız. Beyinn kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer videolarımıza gitmek için karşıdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsin. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan da videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Sıradaki videoda görüşmek üzere.